Evet, Kanlı Ev sonunda inanılmaz bir şey bulunmuş arkadaşlar o evde. Türkiye'de ilk bu kanalda göreceksiniz. Bugün çok ama çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Bak burada aktif oluyor resmen. Aşağı bak. Gördün mü? Haritaya bak. Bunlar nereden çıktı baba? Nereden çıktı? Dur topla. Aldım. İçeriden biri mi bağırdı bize? Oğlum vallahi evden ses geliyor. Gün geldi. Gün geldi. Gün geldi. Gün geldi arkadaşlar. Evet. Kanlı Ev en son bir sene olmuştur. Bir sene üç dört ay olmuştur videosunu çektiğim. Neden? Bir şey kalmadı. O evin her şeyini çözdük neredeyse arkadaşlar. Ama ta ki bugüne. Ta ki bugüne. Sonunda inanılmaz bir şey bulunmuş arkadaşlar o evde. Türkiye'de ilk bu kanalda göreceksiniz. Buna bir beğeni butonu gelir. iki milyonluk kanalımız neredeyse. Sadece on bin beğeni yapıyoruz arkadaşlar. Şu beğenileri biraz çıkartalım ya. Yapıştırın abi. Büyük bir aileyiz. Beğeniler sizden. Eğer hala takip etmiyorsanız bir takibinizi alırım arkadaşlar. Şimdi bakın. Hemen anlatıyorum. Hemen konuya gireceğim. Çünkü yapmamız gereken bir sürü şey var arkadaşlar. İlk başta bir numara var. O numarayı bütün her yerde, az sonra burada da deneyeceğim. Her yerde arıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Ta ki kanlı eve geldikten sonra. Orada aradıktan sonra abi manyak bir şey oluyor. Onu da göreceksiniz arkadaşlar. Bugün çok ama çok şaşıracaksınız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım mı? Beğeni attın mı? Ha, atmadım. Bekliyorum o zaman. Hadi at sen beğeni. Ben de şöyle hazırlanayım. <clears throat> Kamerada güzel duruyor mu? Tamamdır. Attın mı beğeni şu an? Geldi mi? Süpersin. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir numara var. O numarayı burada arayın. İlk başta burada başlayalım arkadaşlar. Bakın. dört yüz yirmi iki numaramız bu. beş yüz otuz yirmi yirmi. Bakın bu numarayı unutmayın. yirmi yirmi. Bakın burada arıyorum. İyi bakın abi. Etrafta bir şey oluyor mu? Bir şey olmuyor mu? İyi bakın. Arıyor bak. Bizi diyor değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Etrafta bir şey var mı? Yok. Harita tarafına iyi bakın arkadaşlar. Hiçbir şey yok değil mi? Kapat baba, sıkıntı yok. Kapattım bunu. Haritaya bakıyorum. Hiçbir şey yok değil mi? Bomboş. Okey. Şöyle bak. Öyle iyice bak. Hiçbir şey yok. Şimdi bakın arkadaşlar. Yolda da yapacağım yani. Sadece burada değil. Değişik yerlerde de yapmaya çalışacağım. Ama ta ki kanlı eve geldikten sonra ve kanlı evin bahçesine çıktıktan sonra, yaptıktan sonra abim çok ama çok şaşıracaksınız. Çok yani resmen göreceksiniz ne olduğunu be. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Kanlı eve nereden gidiliyordu lan? Burada mıydı? Arabam da efsane bu arada. Ha, şuna bak şuna. Woohoo! Abi arabam çok hızlı be. Kanlı ev, kanlı ev, kanlı ev yukarıda mıydı lan? O kadar zamandır gitmemişsin ki abi, unuttum ya. Kanlı ev burası mıydı? Şuralarda herhalde ya. Yanlış yoldan gidiyorum herhalde abi. Dur bakalım, kafalar karışmadan hemen bir şöyle çıkalım. Öf Zentorno. Uzun zaman sonra seni de yollarda görmek ne kadar güzel. Ama bu arabaya geçemez. Allah belanı verdi ya. Of. Bir, bir doğru dürüst süremiyorum. Abim o ne şu araba sürme lan?
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Ne şu araba sürüyor lan bu?
Arabamı vurdu. Zentorno. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye ne alacağım Zentorno? Sen kime, sen kime kafa atıyorsun lan? He? Kime? Öyle basıp gidersin işte. Kusura bakmayın abicim, biraz beklettim. Kanlı eve gitmem lazım. Oha, bir Zentorno daha. Ne oldu lan? Zentorno belediye mi dağıtmaya başladı? O nedir abi öyle? Kanlı eve geliyoruz arkadaşlar. Hatta kanlı eve gelmeden bir tane de burada deneyelim de. Şimdi demeyin abi bizi kandırıyorsun gibisinden. Hemen buradan da arıyorum. dört yüz yirmi iki beş yüz otuz yirmi yirmi. Tamam. Bak. yirmi yirmi. Bak. Bizi bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Tamam, kapat. Haritaya bak. Bir şey var mı? Hiç yok. Sadece burada işaretledim. Kanlı ev nerede olduğunu biliyorum şimdi. Sıkıntı yok. İşaretledim. Kaldırayım hatta işareti. Yine hiçbir şey yok değil mi? İyi bakın arkadaşlar şimdi. İnşallah olur abi. İnşallah olur. Kanlı ev burada mıydı lan? Kanlı ev unuttum. Ha burada burada burada. Geldim geldim geldim. Ah be. Anılar. Abi şuna bakar mısın lan? Ne kadar oldu buraya gelmeyeli var ya. Lan bir sene önce geldim en son be. Hala kan çıkıyor mu pencerede onu da bilmiyorum ha. Çıkmaz mı? Şuna bak. Ah be, kapıyı falan da efsaneydi. Şimdi abi bunlar geçti tamam mı? Arka tarafa geliyoruz tamam mı? Bak bu ön tarafta da olmuyor. Ön tarafta da deneyelim. O kapıda falan da deneyelim ama arka bahçede denedikten sonra olaylara bak baba. dört yüz yirmi iki beş yüz otuz, o ne lan? No waypoint diyor. Ne o ne? Nereden çıktı? beş yüz otuz yirmi yirmi. Araba. İyi bakın haritaya falan bakın abi. Hiçbir şey yok. Tamam, okey. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bahçeye geçtikten sonra iyi izleyin. Bakın ne olacak. Bakın bahçe. Şimdi bak burada artık aradıktan sonra manyak şeyler olacak arkadaşlar. İyi bakın baba. Hazır mıyız? Tekrardan arıyorum. Arıyorum dur. Şuraya gel. Şöyle. Bakın. dört yüz yirmi iki beş yüz otuz yirmi yirmi. Bak aramaya bastıktan sonra haritaya, etrafa iyi bakın baba, tamam mı? üç, iki, bir, aradım. Bak. Haritaya bak, haritaya bak. Aşağı bak. Gördün mü? Haritaya bak. Öbür tarafı, karşı tarafa bak. Bak görüyor musun abi? Gelenlere bak. Bak burada aktif oluyor resmen. Kapattım bak. Haritaya bak. Arkadaşlar gelen şey çantalara bakar mısınız? Bir çanta buraya geldi. Bir çanta buraya geldi. Bir çanta burada, bir çanta burada. Bunlar nereden çıktı baba? Nereden çıktı? Nereden? Hepsini ziyaret edeceğiz. Hepsini. Başlayalım mı? Aşağıdan başlayalım arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Hemen şuraya geçiyorum. Hızlı bir şekilde. Buradan geç. E, teleport ediyorum kendimi oraya e, şey yapacağım sizi sıkmamak için. Şimdi bak suyun içinde gösteriyor. Baba acil atla atla go go. Suyun içinde diyor arkadaşlar.
Burada bir şey var. Bu çantalar topladıktan sonra ne oluyor? Çanta mı onu da bilmiyorum ha. İn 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 in. Oğlum burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bunun altında mı ki? Aa gördüm bak bak burada bir şey var. Görüyor musunuz abi? Çanta gibi bir şey var burada. Dur topla. Aldım. Gitti mi? Kayboldu mu? Kayboldu bak. Bak bu çantaları topladıktan sonra kapı falan mı aç? Abi. Çok, abi çok heyecanlandım dur. Öbürü teleport teleport öbür tarafa geç. Tamam. Bu çantayı da alalım. Koş baba. Çantaları toplamam lazım. Gir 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 gir. Yüz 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 yüz. Oğlum dalsana dalsana. Ya Allah belanı versin, ödüm koptu.
Selamun aleyküm.
Ödüm koptu. Tamam tamam sıkıntı yok. Burada bir yerde bir çanta daha olması lazım arkadaşlar. O çantayı da toplayalım hemen hızlı bir şekilde. Hadi bakın. Burada da var. Tamam bunu da aldık. Bunu da aldık. Öbürü nerede? Aa bir tane de burada var. Hemen hızlı bir şekilde şuraya atla. Teleport şuraya geçiyorum. Ne bağırdı be. Hemen. Nerede çanta? Çanta nerede burada? Dur şöyle, aha, şuraya atlayacağız tamam. Çekil. Lan kafa bindin oğlum. Koş koş lan koşsana. Ne kadar yavaş ya. Ne kadar yavaşsın be. Biraz uzak mı kaldık abi? Uzak kalmışız ya. Neyse bas. Bas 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 hızlı bir şekilde geçiyorum. Buralarda bir yerde. Ha gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm al al al. Bunlar topladıktan sonra tekrardan kanlı eve gideceğiz. Beni otolar unutmuyorsunuz abicim. Bu gizemi çözeceğiz abi. Çok yakınız. Şuraya gel. Hemen. Geç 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 geç. Kendimi teleport ediyorum oraya. Nerede çanta? Arkamda. Kuşlar çekilin abi, işim var. Atla atla atla. Gir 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 gir. Gir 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 gir. İçeride mi ki? İçeride olma ihtimali yok. Burada gösteriyor. İçeride mi lan? İçeride olabilir. İçeride olabilir. Nerede? Aldın mı lan? Aa almışım. Yanından geçtim herhalde arkadaşlar. Son iki mi? Son iki, son iki, son iki. Son iki. Şuraya gel. Tam şuraya teleport et kendini. Teleport waypoint. Geldik. Nerede? Çabuk çabuk çabuk. Toplayıp direkt eve geçeceğim arkadaşlar. Bakalım neler olacak abi. Bu gizemi çözmemiz lazım. Yeni bir gizem geldi arkadaşlar kanlı evde. Kaçırmamamız lazım abicim. Yoruma da yazın ha. Abi keşke bunu yapsaydım, böyle yapsaydım daha iyi olur gibisinden. Dur bakalım. Nerede bu? Göremiyorum. İçinde, içinde, içinde. Gir al, gir al. Topla. Aldım tamam. Bunu da aldım. Son, son. Son değil mi? Bakayım bir çanta var değil mi şu an? Aynen bir çanta. Son çanta abi. Geç. Şuraya gel. Çabuk çabuk çabuk. Teleport et kendini oraya. Buradayız. Nerede baba? İleride. Kendime bot almam lazım. Uh, vehicle. Vehicle spawn. Ee, boats. Bas baba, sıkıntı yok. Sarı sarı. Bas abicim. Let's go. Anam köpek balığı. Aman lan yaklaşma bana. Oy kırmızı gösterdi. Abi bu beni yer. Şu bir gelsin, köpek balığı arkamızdan geliyor arkadaşlar. Bekle.
Allah. Öldü mü lan? Abi vallahi görev yaparken şimdi ölmeyelim de suya atlasana be. İnşallah ölmüştür. Öldürdük mü? Neyse gitmiş. Sıkıntı yok. Hadi arkadaşlar. Son. Son çanta. Son çanta abi. Bunu bulduktan sonra evde neler olacak abicim? Aklım almaz. Büyük ihtimal abi. Dur bakalım. Nerede bu? Yaklaşıyoruz. Göremiyorum. Dur. Görebiliyor musunuz? Çanta nerede? Çanta. Ha burada. Aldım. Tamam. Bitti mi? Şu an bitti mi abi? Tüm çantalar alındı abi. Kanlı ev. Tekrardan yanına geleceğim büyük ihtimal. Aynen. Kanlı eve gidiyorum abi. Kanlı ev nerede? Burada. Bas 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 bas. Teleport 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 waypoint. Geldim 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 geldim. Allah düşüyorum. Oha üstüm ıslak, şuna bak. Kanlı ev nerede lan? Ha burada burada. Aa o ne? Bu ne? Ha daha demin çıkardığım şey ödüm koptu ya. Çekil lan çekil git. Evet her şeyi topladım, tekrardan geliyorum abi. Buradayız. Atla oradan koşuyor, sıkıntı yok. Halen kan çıkıyor mu abi? Test etmemiz lazım. Halen kan çıkıyor, sıkıntı yok. Abi şimdi bu numarayı tekrardan aramamız lazım burada. Deniyorum şu an. Bundan sonra ne olacak hiç bilmiyorum abicim. dört yüz yirmi iki beş yüz otuz yirmi yirmi. Numarayı ezbere bildim bu arada. yirmi yirmi. dört yüz yirmi iki beş yüz otuz yirmi yirmi. Aynen ara bir. Bizi diyor. İçeriden biri mi bağırdı bize? Sen içeriden biri mi bağırdı? Allah'ını seversen. Abi benim duymadığım, görmediğim bir şey varsa dakikası olarak yoruma yazar mısınız? Arka taraftan mı ses geldi? Evin içinde mi geldi? Anlamadım ya. Tekrardan bahçeden aynı numarayı çevireceğim. Bakalım bu sefer ne olacak abi. İstediği çantaları topladım. Oğlum vallahi evden ses geliyor. Abi evden ses geliyor. Etraftan değil. dört yüz yirmi iki beş yüz otuz yirmi yirmi. Abi her şey burada başladı. Tekrardan burada arıyorum. Konsantrasyon, etrafa iyi bakın. Bir şey olmadı ya. Ya niye bir şey olmadı ya? Abi. Arkadaşlar. Bana yazmanız lazım abi. Yoruma yazmanız lazım. Bu kadar gelmişken çantaları topla. Yeni çanta falan gelmedi değil mi? Abi çantaları komple topladım ya. Anormal bir şey var mı haritada benim görmediğim? Çanta değil abi. Bu başka bir şey. Ev satın alma yeri orası. Göremiyorum abi. Bu kadar yaklaşmışken olmaması lazım ya. Abi. Ne yapacağım bilmiyorum ki. Kapıya gelip mi arasam ben? Bir de kapının yanına girip arayacağım. Kapıya sokulacağım abi bu sefer.
Son şans. Ondan sonra yoruma yazın abi. Ondan sonra bir dahaki bölümde onu yaparım abi. Eğer şimdi kapı mapı açılmazsa. Ulan çok umutluydum var ya. Bizi diyor ya. Bir şey olmuyor arkadaşlar. Şimdilik bir şey olmuyor. Haritada da yeni bir şey gelmedi. Yok abi. Ben bunu çözerim. Ben bir biraz kafayı yormam lazım abi bu olayda. Siz de bana destekçi olmanız lazım arkadaşlar. Girin, araştırın siz de. Aynı yaptıklarımı yapın. Girin bakın abi, oluyor mu olmuyor mu? Değişik bir şeyler buldunuz mu? Şurada abi, burada telefonla edersen belki bir şey olur. Şurada ben denedim, şurada oldu. Abi yazın her şeyi. Yardıma ihtiyacım var. Acil bir şekilde. Dünyada ilk biz bu olayı çözmemiz lazım arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle yardım yardım yardım. PlayStation beşte mi yapıyorsunuz? Xbox'ta mı yapıyorsunuz? P C'de mi yapıyorsunuz? Nerede yapıyorsanız bu olayı çözün. Başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu olayı biraz daha çözmem lazım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Suyun içinde mi arasam lan? Son kere deniyorum abi. dört yüz yirmi iki beş yüz otuz yirmi yirmi. Ara. Burada da olmuyor ya. Burada da olmuyor. Burada da olmadı. Çözeceğim baba. Çözeceğim ben bu olayı.